Herkese sonsuz selamlar ve sevgiler. Günün birinde böyle bir video çekeceğim aklıma gelmez gerçekten de, fakat e, sanırım son damlayı yaşadım ve bu damlanın aslında bir çığ olmasına, bir yağmur olmasına, bir tufan olmasına niyet ediyorum. Çünkü biliyorum ki benim gibi yüzlercesi var ve konuşamıyoruz, konuşamıyorsunuz ama ben bugün şu an şimdi konuşuyorum. Bir şeyler yapıyorum, görüyorsunuz. Harika gidiyor. Çok da güzel gidiyor ama bu emin olun ben vazgeçmediğim için böyle gidiyor. Yoksa biri hiçbir şekilde beni hop böyle bir anda ışık hızıyla ilerletmiyor. Ve ee, çok güzel hikayeler de duyuyorum ve diliyorum ki bu videoda size umut ve ışık olsun ama bunu bir öfke patlaması olarak nitelendirebilirsiniz. Bir nasıl algılamak istiyorsanız özgürsünüz. Çok özgürsünüz ve ben de özgürüm. Ben de bir insanım. Ben de bir şeyler yapmaya çalışan bir insanım. Burada çok net konuşacağım, biliyor musunuz? Çok net konuşacağım. Ve e, cesurca konuşacağım. Belki de hayatımdaki en cesur konuşmayı yapacağım. Ya bir şey söyleyeceğim. Menajersiniz, sanatçısınız, şarkıcısınız, oyuncusunuz, muhteşemsiniz ama ölümlüsünüz ya. Fanisiniz siz. Bu havanız, bu tripleriniz, bu anlamsız böyle yorumu görüp de işte bir şeyler yapmaya çalışmalarınız ne ki ya? Ölmeyecek misiniz siz? Ha? Ölmeyeceksiniz. Abi bana net olun. Hayır değil mesela. İstemiyoruz. Şunu da deyin, küçümseyin ama yani anlamıyorum, anladınız mı? Belki o karşıdaki insanın hayalleri var. Belki o karşıdaki insan o hayallerini gerçekleştirebilmek için ee, her gün bir şeyler yapmak zorunda. Yapmak zorunda yani. İşte sen Büşra şuna ulaşamazsın. Büşra sen buna ulaşamazsın. Büşra sen hep kadınlarla ilgili bir şeyler paylaşıyorsun. Büşra sen böyleydin. Eskiden böyleydin. Şimdi, şimdi böylesin. Bir şey soracağım. Sana ne? Sana ne ya? Sana ne? Neren ağrıyor senin? Nerelerinde sancıların var? Nasıl bir kramp yaşıyorsun ki bu kadın o kadar iyi ilerliyor ki? Nasıl kadınlarla ilgili nasıl bir sancın var senin? Nerene bir şeyler sokup çıkartıyorlar? Çok affedersiniz. Evet ya, bu, bu videoyu paylaşacağım. Net bir şekilde, özgürce paylaşacağım. Buna hakkımın olduğunu düşünüyorum. Ya kaç yıldır zannediyor musunuz ki ben altı aydır bununla uğraşıyorum? Ya en büyük hayalim ya televizyonculuk. Ben burada evimde bu hayalimi gerçekleştiriyorum ve spontane değil hiçbir şey. Bildiğin hiç kimse bana gelip burada e, kalitesiz iş yapıyorsun diyemez. Desin, konuşalım, tartışalım. Tartışalım. Bir şeylere gidiyorum, görüşmelere gidiyorum. Murat Övüç. Çok istiyordunuz. Çok da seviyorum kendisini hala ama artık düşüncelerim değişiyor gerçekten de. Arıyorum menajerini, sevgili Eyüp Bey'i arıyorum. Ee, Hiç dinlemeden yirmi bin liranız varsa katılırız. on bin liranız varsa katılırız. Ya siz paranızla mı insan olmaya çalışıyorsunuz? Para mı zannediyorsunuz ki sizi insan yapıyor? Bir, bir mezarı açıp kazda bir baksanıza. Oyunculuğunuz, spikerliğiniz, muhteşem ününüz, şanınız var mı o mezarda? Bir bakın. Benden size bir tavsiye, bir, bir kere bir açın, tamam mı? Sevgili Sakıp Sabancı'nın bir mezarını açıp baksanıza, çok rica ediyorum. Bir kere bakın, olur mu? Ne var onun içerisinde? Binalar var mı? Üretmiş oldukları var mı? Ya da o muhteşem ihtişamıyla o hazinesi var mı yanında? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ve siz de çürüyeceksiniz. Anladınız mı? Yani bu, bu, bu kadar olmaz ya. Bir dinle mübarek. Dinle yani. Anladın mı? Telefonda seni biri arıyor. Biri ya biri. Ve nezaketen diyor ki bir dinler misiniz? Bir maruzat var. Ya istemeyebilirsin. Bu senin seçimin. Ama para. Paran varsa insansın muamelesi görmekten sıkıldım ya. Sıkıldım yani. Bu mudur yani? Bu mudur insana verilen değer? Böyle mi olmamız lazım? İlla benim kendimden ödün vererek mi bir yerlere gelmem gerekiyor? Yeter ama yani. Ha bir de şey var. Ben size çok destek oluyorum Büşra Nur Hanım deyip hiçbir şey yapmayıp gördüğünde de siz çok harika işler yapıyorsunuz. Çok komiksin ya. Gerçekten komiksin. Muhteşem destek veriyorsun değil mi? Evet. Nedir bu egolar? Ha? Ne, nedir bu? Neyin egosunu yaşıyorsunuz? Neyin kı-, neyin kıvranıyorsunuz yani? Ne bu garip garip kasılmalar, hareketler falan? Nedir yani? Sponsorluk görüşmesi. Ay tabii Büşra Nur Hanım, ben, ben size dönerim. Menajerler. E, tamam e, şu an yoğunuz. E, bir hafta sonra. Bir hafta geçiyor ama bu insan o bir haftada ne yapması gerekiyor? Ya yazın ya bir yere. Ben de unutuyorum. Ben de unutuyorum ve dönüyorum diyorum ki özür dilerim, unuttum. Çünkü karşıda bir insan benden bir şey bekliyor. Bir iş yapmaya çalışıyor. Belli ki bana ulaşmış. Ya benim umurumda değil yoksa. Ezgi Mola'ya ulaşmışım, Oğuzhan Koç'a ulaşmışım. Yemin ederim umurumda değil. Ama bu benim işim ve ben bu işi seviyorum. Ben insanı sevmeyi seviyorum ama emin olun artık bilmiyorum. Ama yine söylüyorum. Buraya kadar geldim ve bundan sonra vazgeçmeyeceğim. Küçük görülsem de sen Acun Ilıcalı'ya ulaşamazsın. Sen Tarkan'a ulaşamazsın. Sen kimsin ki ulaşacaksın? Onlar sana bakmaz. Onlar seni umursamazlar deseler de. Murat Övüç'ün e, menajeri beni aradığında yirmi bin lira varsa olur dese de ben bu hikayeyi, ben bu hikayeden, kendi hikayemden vazgeçmeyeceğim ve size sesleniyorum.
Trilyon tane, trilyon tane adam çıkıp karşıma, adam diyorum, özür diliyorum, adam kelimesi böyle bir şeyde kullanılmamalı. Varlık çıkıp karşıma bir şeyler, bir muamelede bulunsa da, e, motivasyonum düşse de ben vazgeçmeyeceğim ve bir gün çıkıp diyeceğim ki bu TEDx olur, başka bir şey olur. Ben vazgeçmedim ve bu hikaye ancak vazgeçmezseniz kendi hikayeniz olur. Vazgeçerseniz gerçekten de kaybedersiniz. Hepinize sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın. Kendiniz kalın.